Evet arkadaşlar, önceki videodan bildiğiniz gibi Doors itemleri tier list yapmıştım. Şimdi Doors canavarları ile yapacağım. Şimdi Rush yani kolay kaçılır yani. Ama bazen dolap olmadığında sana tek attığı için bunu A'ya koyuyorum. Guiding Light o oyunda tek olabilir, bilmiyorum. Guiding Light bizim yardımcımız. Başkaları da var ama. Snare. Hayır, iğrenç. Hiç sevmem. Üze, bir de tam rush gelirken üzerine basırsan sana tek atıyor. Glitch. Maçın yarısında benim altıma yaptırması sonucunda bunu yine A'ya koyuyorum. Void. Bu da glitch'le aynı ki. Jeff. Oy, bizim bizim arkadaşımızdır oğlum. Bu genellikle elli elliden sonraki iki elli ikide bizim sadece şeyimiz oluyor. Mağazada El Goblino. Abi bunlar durup dururken öyle yerinde duruyor. Bob da aynı. Timothy o. O altıya yaptırır bu. B. Jack. Bir kere ben Rush gelirken Jack gelmişti, o yüzden ölmüştüm. O yüzden Jack senden nefret ediyorum. Shadow o. Maçın ortasında şey yapabilir C. Ambush. O uğraşması çok zor. Yok C. Window. Aa, Window ya. Çok tatlı bir de. Window bulursan bir de şey de kazanıyorsun. S'dir abi. Screech. Maçın yarısında geliyor, pist yapıyor. Canın azsa da bakamazsan da seni tek atıyor. Canın azsa ama. Seek. Şimdi bu e, Türkçe anlamı kötü anlamına gelen olmasın ama e, kaçmak kolay yani. B. Oh, the figure. E, e, ona hiç gelemedim ama gelenleri gördüm. Ne bileyim. İğrenççe. <gasps> Dupe. Oo, bir kere bir kere kırk ikide bu beni öldürmüştü. Sevmiyorum bu adamı. Canını azsa tek atabiliyor D. Halt. Bu hep iyi halt yiyor. <laughs> Çok sevmiyorum, o yüzden B'ye koyuyorum. Eyes o. Kaçması kolay, maçın ortasında iki oda öteden vurabilir ama bakmasan iyi olur. Hide. Sevmiyorum ya. Tamam, şimdi Hide'ın ne suçu var? Çok uzun süre durursan atıyor diyor. Atıyor ama sevmiyorum. A altmış. Tamam abi, şimdi Rooms'a geçtik. Rooms'tayız. E altmış. E Rush'la aynı ki bu. Rush'ın agası bu. Rush'ın yanına koyun. E doksan. A doksan nefret ediyorum. Rooms'a dur dur durup dururken gidiyorsun. Eğer o geldiğinde durmazsan Öldün. A yüz yirmi. E bu da Ambush'un yarısı gibi. Onu da çok sevmiyorum. Ya da B'ye koyayım ya. O Curious Light. Oy. Bu da zaten Guiding Light'ın e, sarı hali. Evet arkadaşlar, bugün Doors canavarları şey yaptık. İsterseniz böyle göstereyim, bakın. Bay bay.